Arkadaşlar merhaba, bugün bu desteğiyle maçlar atacağız. Deste çok kuvvetli, defansı kuvvetli, saldırısı kuvvetli. İstiyorsanız maçlarımıza geçelim. Evet, ilk maçımızı buldu. Şöyle iskeletlerimizi bölelim. Deste hızlı, güzel bir deste. Bugün kupa maçlarını atmayacağım, normal maçlar atacağım. Çünkü desteğe tam hakim değilim. Şöyle bir top kuralım. Rakibimiz 2.6 gibi duruyor. Şöyle bir daha fişekçi atalım. Yani videonun önce tabii küçük bir iki tane maç atayım dedim. Deste cidden hızlı ve güzel. Ben şahsen öneriyorum desteğim. Top attı ama o biniciye bak. <laughs> Binici gayet güzel. Bir tane vurmuş olduk maçın başından. Emoji atması nedenini anlamadım ama şöyle Kara Prens arka tarafa doğru atalım. Şimdi atmayalım. Tamam. Vur Kara Prens. Vur Kara Prens. Tamam, buz golemi vurabilir, sıkıntı yok. Güzel bir şekilde başladık maçımıza. Buz runu attı. Sıkıntı yok. O Kara Prens vurur. Ama binici attı, tamam. Top kuralım. İskeletler de yardım etsin. Alev topunu kullandı. Tamam, şimdi fişekçimi atabilirim. Alev topunu kullandığına göre. Hatta önüne birazdan bir binici de atarız. Şimdi atalım binicimizi. Zehir de atasım var aslında ama atmayacağım. Binici bir defa vurdu. Topu yine yanlış attı bu arada. Güzel. Hasar olarak öndeyiz. Şimdi bir yarası atalım arkadan. Şuradan attım. Bir de iskeletlerimi aslında göndersem iyi olur. Desteği döndürelim hızlıca. Top falan atabilir çünkü. Kara Prens atıp artık yavaş yavaş bir atağa çıkalım. Rakip acaba oyunu mu bıraktı? Herhangi bir şey falan da atmıyor ama fişekçiyi de göndereceğim şöyle sağ taraftan birazcık daha. Evet. Maçı bırakmış rakibimiz. Tamam. O zaman ben buraları hızlandırayım. Evet. İkinci maçımızda buldum. İlk turda rakibimiz oyundan çıktığı için veya bağlantısı koptuğu için ilk maçı hızlıca kazandık. Zehir gönderelim hızlıca da attı. Aslında böyle cadı gördüğüm zaman sinir oluyorum gerçekten. Elit barbar, top, iskeletler, yarasaları göndermeyeceğim. Fişekçi göndereceğim. Cadıya da müdahale eder. Şimdi tamam, sıkıntı yok. Ona bir şey atmamıza gerek yok zaten. Binici gönderebilirim önüne. Cadı bayağı vurdu. 2516 ama bizim binicimiz şimdi ondan daha fazla vurur. Herhangi bir kart atmazsam. Alır falan. Oduncu attı. Ama kulesine çok iyi vuruyoruz. Yine 54. 1236. Süper. Kara Prens de onu indirir. Topumu kuracağım. Topum ölecek ama yapacak bir şey yok. Kuleye vurur diyor yoksa. Kara Prens şimdi atağa gitsin bakalım. Ellemezse Kara Prens kuleye vurur. Tamam. Cadısının iskeletleri çıkaracak.
Zehir atmayacağım. Zehir birazdan bize kötü bir şekilde dönebilir. O yüzden şimdi arkadan iskeletler ve fişekçi göndereceğim. Fişekçiyle 3 iksirle 5 iksiri yiyip atağa çıkacağız. O tersten bir var. Kara Prens. Kara Prens yetişti. Aa, bir tanesi vuruyor kuleye. Tamam. En azından buradan kurtardık. Bir tanesi ilk defa vurdu ama sıkıntı yok. Hasar olarak bayağı öndeyiz. Neredeyse 1000 hasar kadar öndeyiz. Fişekçi izin vermedi fişekçiye. Ona topumuzu kullanalım. Şöyle biraz daha ters taraftan attım. Hem ters taraftan da çıkamasın. İskeletleri gönderebilirim arkadan veya binici gönderebilirim. Veya elit barbar falan da yok elinde. Bir binici gönderelim biz. Koş bakalım binici. O cehennem ejderhası varmış. Tamam. Güzel. Fişekçiyle indiririz. İki defa vurdu. 600'e kadar indi. İskeletler, fişekçi. Fişekçi ikisini de yer. Hem Haydut'u hem cehennem ejderhasını. Bu arada dışarıdayım. Ses fazla geliyorsa dışarıdaki araba sesleri, motor sesleri falan şimdiden kusura bakmayın. Kara Prens attım arkadan. Topum hazır. Herhangi bir barbar basma durumunda. Ben gene de atayım. Zehirimi de kullandım. Kuleye vurdu Kara Prens. Çok güzel. Kuleye vurdu. Aldık kuleyi. Şimdi soldan elit barbar. Soldan bir elit barbar geliyor. Sağ tarafı savunuyoruz fişekçiyle, tomrukla bir şeyle. Tomruk atalım sağ tarafa. Bir de Kara Prens gönderelim. Güzel. Havai fişekçi, top. Güzel. Maç artık bizde ya. Artık buradan döndüremez. İskeletlere gönderdim. 10. vurdu. Tam sıkıntı yok. Son 18 saniye. Birinciyi atmama gerek yok zaten kazandık. <laughs> Oo, adam cadıyla arkadan çıkıyor. <laughs> 10 saniyede cadı kuleme gelecek ya. Elit bar var. İyi iyi. Tomruk gönderelim. Kara Prens, fişekçi, yarasa. Güzel bir maçtı. Güzel bir şekilde kazandık. Gayet güzeldi. O zaman geçelim 3. maçımıza. Bu maçta gayet güzeldi. Evet, 3. maçımızı buldu. Rakip fışıyla başladı. Güzel. Tomruk elimizdeydi. Tomruğu atmış olduk. İskeletleri değil de ilk önce dur iskeletleri attım. Geç kaldık. Tamam, sıkıntı yok. Vursun. Binici gönderdim. İskeletleri tanklayalım. Ne gönderecek? Mega Şövalye. Güzel. Kara Prens gönderelim. Bir top falan bir şey de gönderebilirim ama yarasa da gönderebilirim. Yarasa da atalım. Valkyrie attı, tamam. Topa gerek var mı diye şu an bakıyorum ama topa gerek yok sanırım. Tamam ya, topa gerek yok. Ok attı. Tomruk. Lan ben tomruğu niye elime çıkardım ya? Şimdi şey attığı zaman ne yapacağız? Fişekçiyi attım. Şimdi attım. İskeletler. Tamam. Bir tane vuracak sanırım sadece. Daha güzel. Yani en az hasarla kapattık. Şimdi fişekçi atağa gidiyor. Binici. O. Aynı aldı. Yarasa. Az vursun. Tamam, ondan daha çok fazla vuracağız. İksir yok. Tomruğu da kullandı. Çok vuracağız. Hatta kulesini de alacağız. Aldık. Süper.
Çetesi de varmış. Ama sıkıntı yok. Topumuzu gönderebiliriz. Şimdi atalım. Şimdi tam kurdum şimdi. Şimdi deyip duruyorum. Tomruk, Allah'ım yine tomruk çıkardım. Ya fark etmeden atasım geliyor. Gönderdim Kara Prens'i, at şimdi. Evet, atmadım. Tutturabilir miyim diye atmıştım ama. Şimdi birazdan gönderecek. İskeletleri şimdi attım. Tamam, fıçı geldi. Bir de yarasaları gönderdim. O ikincisi de geldi. Birinci ters seferden basacağım. Oklarını da gönderdi, bas. İksiri ok. Bas bas bas. En kötü fıçı atabilir. Aman chat atabilir diye ya söyledim. Attım tomruğu tekrar. Boş ver artık, çıkardım elimden ya. Tutturamayacağım elimde tomruğu. Bu sefer iskeletleri gönderdim. Tamam, bu sefer hızlı davrandık. Hiç vuramadım. Arkadan bir Kara Prens gönderelim. Geliyor yarasalar. Vuracak. Tam sıkıntı yok. 43. Güzel. Birinciyi gönderdim. Onun yüksek ihtimalle şövalye gidecek. Tamam, önemli değil. Tomruğunu da kullandım. Topu şuradan kuralım. Tomruk hızlıca. İskeletler. Dart Goblin'i tutturduk. Kara Prens. Fişekçi ana kulemizi açalım. Güzel. Valkyrie'ni de gönderdi. Şöyle bir top. Şimdi fıçı gelecek mi? Ok mu gelecek? Bir şey atmıyor şu an. Ok geldi ama birinci kuleye vuracak. Bir kere daha vursam maçı kazanırız. Güzel. Kara Prens şuradan gönderelim. İskeletler. Tomruk. Keşke tomruk atmasaydım. Kara Prens de ekledi sonuçta ya. Tamam, şimdi fişekçi. Tamam. Sıkıntı yok. Oklarını da kullandı. Artık iksiri yok. İksiri 0. 3 oldu belki de şu an. Valkür ve maç bizde. Gayet güzel bir windi. Güzel bir şekilde kazandık. Geçelim videomuzun son maçına. Evet, son maçımızı buldu. O oyun biraz kastı. Oyun sonradan yüklendi birazcık da. Yarasaları şimdi atalım. Biraz vuracak, yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel güzel vurduk. Fişekçisini kullandı. Kara Prens gidiyor. Zehirimi kullandım Tesla'sını attığı için. Tamam, sıkıntı yok. Binici neyse ya. Biniciyi bir göndersem mi? Gönderelim. Şimdi iskeletlerini gönderdi de var. Bir kere vurur. Sıkıntı yok. <clears throat> Fişekçi gönderelim. Top yerine. Fişekçi bence daha iyi olur. Birincisini gönderdim. Topu yanlış attık. Güzel. Sıkıntı yok. <laughs> İskeletleri gönderdim. Tamam, güzel. Fişekçimiz ölmedi. Kara Prens'i göndereceğim. Bence çok iksir kullandı.
Koş Kara Prens. Buzruğunu kullandı. Kara Prensimiz vurur kulesine. Tamam. 2100'e kadar indirdik. Gerideyiz ama sıkıntı yok. Döndürebiliriz. Yarısı alan kulemizi açalım. Evet. Onlar da yanlış attık. En azından birincini kullanalım. Ona test atarsam. Fail üstünde fail. Tamam, Tomruğunu kullandı. Benim biraz mutlu ettim. Fişekçimizi kullanabiliriz. Biraz bekleyelim. Tamam, gönderdim şimdi. Topumu hazır tutuyorum. Depremini kullandı. Tamam, güzel. İskeletlerini atalım. Şimdi bir de Kara Prens. Tanklar mı Kara Prens onu? Hadi bakalım. Aha, fişekçiyi kötü attı. Koş Kara Prens. Süper. Süper süper süper. Vuruyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel. Ne yapalım? Topumuzu kuralım. Şimdi yarasalar. Fişekçi. Bir o binici vuracak. Vurma. Vurdum. Yapacak bir şey yok. Tersten gönderelim biniciyi. Artık oraya zehirli alırız sağ tarafı. İskeletleri tanklayalım. Ama Tesla'ya dönecek. Güzel. Attım zehri. Fişekçi de olsun. Top kullandım. Kara Prens. Vurdurmazsa Kara Prens ona çok iyi olur. Vurdurdu. Tamam, sıkıntı yok. İskeletleri gönderelim. Kara Prens gidiyor. Zehirimizi şimdi gönderelim. O kuleyi alalım. Yarasalar değil de bir fişekçi gönderirsem daha iyi olur. Şimdi onun önüne bir Kara Prens falan gönderebilirim. Tomruk. Kara Prens. Tamam. Top. İskeletler. Zehir. Güzel. Diğer fişekçiyi tutturduk. Güzel. Sıkıntı yok. Hasar olarak öne geçtik. <clears throat> Arkadan iskeletler buzulu atıyor. Ben aynı şekilde yarasalar Kara Prens attım. Tomruğu şimdi göndereceğim. Gönderdim. Biniciyi gönderelim. Bir de zehiri atalım şimdi. Bakalım fişekçiye değecek mi? Tam bilmiyorum. Kara Prens öldükten sonra. Topu attım. Fişekçiye attım. Tomruk. Arka tarafa doğru. Güzel. Tamam, hiç vurdurmadık. Hasar olarak öndeyiz. Binincimizi şimdi attım. Yarasalar test atacak ama olsun. Bu attı. Zehir. Zehir çok iyi çalışıyor. Topumu şuradan hazır tutayım. Attım. İskeletler. Depremi geç attı. Hiç sıkıntı olmaz. Arkadan bir Kara Prens'le çıkalım. Güzel. Şimdi tomruğumuzu gönderelim ilk önce. Şimdi bir de zehir mi atalım? Şimdi birinci atalım. Şimdi zehir atalım. Güzel.
İskeletler. Top. Kara Prens.